Tekrardan merhaba. Bu dersimizde Transition'ın duration özelliğini göreceğiz. Arkadaşlar, bir önceki dersimizde property özelliğinden bahsetmiştik. Duration özelliğinden bahsedeceğiz bu dersimizde. Duration dediğimiz bir C S S özelliğin geçiş süresini belirtir. Yani örnek olarak bir tane butonumuz var. Butonun rengini yeşilden, bir önceki dersimizde yeşilden mavi direkt geçiyordu. Biz bu yeşilden maviye geçerken süreyi kendimiz belirleyeceğiz. Örneğin hemen direkt geçmesini istemeyeceğiz. beş saniye sonra geç diyebiliriz. Yani beş saniye içerisinde geçiş yap diyebiliriz. Hazırsanız hiç zaman kaybetmeden Visual Studio Code'u açıp uygulama yapmaya başlayalım. C S S klasörüm seçiliyken yeni bir klasör oluştur diyorum. yetmiş Duration Transition ve yeni bir dosya oluştur diyorum. index nokta H T M L. Yeni bir dosya daha oluştur diyorum. Stil nokta C S S. Index H T M L dosyama gelip ünlem yapıp Enter'a basıyorum ve stil dosyamı sayfama dahil ediyorum. Burayı kapatabiliriz artık. Her zaman yaptığımız gibi stil dosyamızı sağ tarafa, index dosyamızı da sol tarafa alıyoruz. Live server'ımı başlatıyorum. Evet arkadaşlar, live server'ım da geldi. Şimdi yine bir tane daha buton oluşturacağım. Buton nokta btn diyorum. Bakın buton nokta btn yapınca sınıfın ismi B T N olan bir tane buton oluşturuyor ve yine bunun içerisinde ana sayfa yazsın. Ana sayfa geldi. C S S klasörüne geliyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, bir önceki derste yaptığımıza benzer bir tane örnek yapacağız. Body diyorum. Yine ana sayfayı orta almak için display flex, justify content center ve align items da bu da center. Sayfamızın yüksekliğini yüz viewport height diyorum. Ana sayfa ortaya gelsin. Bir de background color atalım. Şuradan istediğimiz rengi seçelim. Şu renk olsun diyorum. Şimdi nokta btn süslü parantezimi açıyorum. Bakın butonumuza stiller vereceğiz. Background color verelim. Buradan rengi vermek istiyorum arkadaşlar. Bunun üzerine şu renk olsun diyorum. Color white olsun. Padding değeri vereceğim. on beş piksel, bakalım yeterli mi? Yeterli. Font size yirmi piksel olsun.
Border çizgisi olmasın istemiyorum. Border radius verelim, biraz butona benzetelim. on beş piksel bakalım yeterli. Şimdi transition'ın yazıyorum arkadaşlar. Bakın transition duration da var aynı zamanda ama transition diyorum bu sefer. Bir önceki dersimizde ne yapmıştık? Background color vermiştik. Background color. Color diyorum. Ve kaç saniye içerisinde geçiş yapmasını istiyorum? Örneğin beş saniye. Geliyorum. Nokta B T N hover üzerine geldiğinde ne yapsın? Parantezimi açıyorum. Background color'ımı bakın yeşilden hangi renge dönüştürsün? Şuradan bir renk seçelim. Şu renk güzel duruyor. Ana sayfanın üzerine geliyorum. Bakın geçişe bakar mısınız? Birden geçiş olmuyor. Ben eğer şu beş saniyeyi silseydim direkt geçiş yapacaktı. Bakın direkt geçiş yapacaktı. Ama beş saniye dediğim için geçişi beş saniye sonra yapacak. Üzerine geliyorum. beş saniye sonra şuradaki Deep Sky Blue yapıyor. Virgül deyip color'ını yedi saniyede geçsin. Geliyorum. Bir tane color verelim. Madem yazımızın rengi de olsun. Color. Bu sefer de tam tersi black olsun. Siyah zıt bir renk olsun. Üzerine geliyorum. Bakın geçişlere hem arka plan rengi beş saniyede geçti. Bakın arka saniye beş saniyede geçti. Yazının rengi ise halen geçmeye devam ediyor. yedi saniyede geçti dedim. Hatta bunu biraz daha arttırırsak on yedi saniye dersek daha güzel olacak. Eski haline bir gelsin. Beyaz şu, şu an eski haline. Üzerine geliyorum. Bakın renk değişti. Ama yazının rengi halen değişmeye devam etti. Beyazdan siyah geçişli on yedi saniyede geçiş oldu. Evet arkadaşlar, Transition'da duration özelliğini anlattık. Bir sonraki dersimizde timing'den bahsedeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.